Arkadaşlar merhaba. Bugün de 8. sınıfların yazılı hazırlığını çözeceğiz. Zaman kaybetmeden sorulara geçiyorum. Birinci soruya baktığımızda ne demiş? 90 sayısının asal çarpanlarını bulunuz demiş. Şimdi asal çarpanı bulurken iki yolumuz vardı. Birincisi arkadaşlar çarpan ağacı yöntemi. Çarpan ağacı yöntemimiz neydi? Biz hangi iki sayının çarpımı şeklinde yazılabildiğini bilmemiz gerekiyordu. Ben bunu desem ki 10 çarpı 9 desem. Hocam 2 çarpı 45 olmaz mı? O da olur. Hangisini yazacağınız size kalmış, fark etmiyor. Sonra buraya baktığımda 10 ne? 2 çarpı 5. Nereye kadar ben bunu çarpanlarına ayıracağım? Asal sayı elde edene kadar. Asal sayı elde ettim mi? Elde ettim. Yuvarlak için aldım. Elde ettim mi? Elde ettim. Yuvarlak için aldım. 9 ne? 3 çarpı 3. Asal sayımı evet bunları da yuvarlak içine aldım. Asal sayı bulduğunuzda yuvarlak içine alıyorsunuz. İkinci yöntemimizde arkadaşlar 90'ı yazarım. Çizgimi çekerim. En küçük asalım ne? 2. Soruyorum 2'ye bölünüyor mu? Evet bölünüyor. 2'ye bölersem ne olur arkadaşlar? 45 olur. 2'ye bölünüyor mu? Bölünmüyor. 2'den sonra gelen asalım hangisi? 3. 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 3'e bölersem ne olur arkadaşlar? 15 olur. 3'e bölünüyor mu? Evet. 3'e böldüm ne oldu? 5 oldu. 3'e bölünüyor mu? Hayır. Neye bölünecek? 5'e bölünecek. Bölersem 1 olur. Bak 2, 5, 3, 3, 2, 5, 3, 3 aynısı çıkıyor. Soruda sizden ne istiyorsa sınavda da ona göre yapmanız gerekiyor. Diyor ki üslü ifade şeklinde yazınız diyor. O zaman bakıyorum kaç tane 2'm var? Bir tane 2 üzeri 1 çarp. Kaç tane 3'üm var? 2 tane 3 üzeri 2. Kaç tane 5'im var? Bir tane 5 üzeri 1. Buradaki üs kaç tane olduğunu belirtir, unutmayın. Şunu sorsaydı kaç tane asalı var deseydi şunu yapmayacaktık. 1, 2, 3, 4 tane asalı var demeyecektik. Bir tane, 2 tane ve 3 tane. Toplam 3 tane asalım var. Yani her birisini bir tane olarak sayacağız, unutmayın. Diğer soruya geçelim. Diğer sorumuzda ne diyor? Uzunlukları 120 santim ve 150 santim olan iki tahta parçasını hiç artan tahta kalmayacak ve eşit uzunlukta kesmek istiyoruz. En büyük uzunluk kaç santimetredir? Şimdi bizim bilmemiz gereken bir şey var. Eğer bütünü parçalara ayırıyorsak EBOB kullanırız. Eğer parçalardan bir bütün elde etmek istiyorsam bunda da EKOK kullanırım. Burada 120 santim ve 150 santim var. Ne diyor? Olan iki tahta parça hiç artan tahta kalmayacak ve eşit uzunlukta kesmek. Kesmek demek bütünü parçalamak demek. O zaman ne kullanacağım? EBOB kullanacağım. 120 ile 150'yi yazdım.
Her biri kaça bölünüyor? 2'ye bölünüyor. O zaman 60. Burası ne olur arkadaşlar? 75 olur. Bakıyorum 2'ye böldüm tekrar. Tabii ikisini böldüğü için noktayı koymayı unutmayalım. 2'ye böldüm. Bu bölündü. Bu bölünmedi. İndirdim buna, yine nokta da koymadım. Sonra 2'ye böldüm yine. Burası ne oldu? 15 oldu. Bölünmedi. 75 olarak indi. 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüm her ikisini o zaman. Burası 5 oldu. Burası ne oldu? 25 oldu. Her ikisini böldüğü için noktayı koydum. Sonra 5'e böldüm. 1 oldu. 5 oldu. Noktayı koydum. Sonra 5'e böldüm. Burası da ne oldu arkadaşlar? 1 oldu değil mi? Bunun EBOB'u neymiş? 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5'miş. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? 30 çıkar. Bu 30 şunu ifade ediyor. Ben en büyük her ikisini eşit uzunlukta keseceğim şekilde en büyük 30 santimetrelik parçalara ayırabilirim diyor. B'ye baktığımda en büyük uzunlukta kesilince diyor toplam kaç parça elde edilir diyor. Birinci tahtam kaçtı? 120 santim. 120 santimse her biri 30 santimetrelik parçalara kesilecekse böyle 30 derim. Buradan kaç parçam çıktı? 4. Güzel. Diğeri 150 santim. Ben 150'yi 30'a bölersem buradan ne çıkar arkadaşlar? 5. Buradan 4 parçam var. Buradan da 5 parçam var. 4 artı 5'ten eşittir 9 parça elde ederim. Diğer soruya baktığımızda 2 bölü 3 üzeri eksi 2. Üste eksi olunca biz ne biliyorduk? Ters çevir, takla attır değil mi? Pay ve payda yer değiştirecek. Bunun payı 2, paydası 3, eksi var. O zaman ters çevirdim. Ne olacak? 3 bölü 2. Üssü 2. Şimdi eksi yok ettik. Niye ters çevirdik? Şimdi üssün anlamı neydi? Beni üst kadar çarpacan anlamında. O zaman üst 2 olduğuna göre 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2. 3 kere 3 9. 2 kere 2 4. Buraya baktığımda şimdi ben bu iki yolla çözebilirsin bunu. Nasıl? İlk başta şöyle 16'yı ben 2 üssü 4 şeklinde yazamaz mıyım? Yazarım. Çarpı 2 üssü 5 bölü 4 2 üzeri 2, üstünde bir de 2 var. 2 üssü 4 oldu değil mi? Şöyle derim. Tabanlar aynı olduğunda çarpmada ne yapılıyordu? Üsler toplanıyordu değil mi? 4 ile 5'i toplarsam 2 üssü 9 derim. Bölü 2 üssü 4. Tabanlar aynı ise üsler ne oluyordu? Çıkarılıyordu hocam. Doğru. Çıkarırsam 9'dan 4'ü 5 olur. 2 üssü 5 o da eşittir 32 olur değil mi? Bu birinci yöntem. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de şöyle.
16'yı biliyorum zaten. 16'yı yazdım. Çarpı 2 üssü 5 32 yazdım. Bölü 4'ün karesi 16 değil mi? 32'yi 16'ya bölersem ne olur? 2 olur. 16 ile 2'yi çarparsam 32. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapın. Ya birinci yolu yapın ya da ikinci yolu yapın. Size kalmış. Şimdi buraya baktığımda 5 üstü 0. Bir sayının 0 hariç bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir. 5 üzeri 0 o zaman ne olacak arkadaşlar? 1 olacak değil mi? Artı eksinin anlamı neydi? Takla attır. Bunun altında ne var arkadaşlar? Gizli 1 var. O zaman 4 bölü 1 ne olur? 1 bölü 4 üssü 1'den 1 bölü 4. Bir sayının üssü 1 ise o sayı kendisine eşittir. Eksi 1 olduğu için takla attırdım. Kendisine eşit oldu. Eksi 2'nin karesi 2 çarpı 2'den 4 gelir. 1 artı 1 bölü 4 eksi 4. Şu ikisini bir çıkartayım. 4 eksi 4 ne oldu? Eşittir 1 bölü 4 eksi 3 oldu. 4 kere 3 12. Buraya ekledim 1 eksi 12'den eksi 11 bölü 4 benim cevabım olur. Şimdi daha demin ne dedim? Tabanlar aynı. Ortada bölme var. Üstler ne olacak? Çıkarılacak. O zaman tabanı yazdım 3. 4'ten 2 çıktı. 2 üssü 3 değil mi? 3 üssü 2 ne? Şurası 9. 9'un 3. kuvveti ne? 9 kere 9 81. 81 çarpı 9'dan da 729 olur. Hızlıca diğer sorulara geçiyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soruya baktığımda A eşittir 2 üzeri 4, B eşittir 4 üzeri 2, C eşittir 2 üzeri eksi 3 demiş. A çarpı B'yi soruyor. Yine iki yoldan yaparsınız. Birincisi hani uzun yol ameli yoludur. 2 üzeri 4 nedir mesela? 16'dır. Çarpı 4 üzeri 2 nedir? O da 16'dır. 16 ile 16'yı çarparsanız ne olur? Çarparım hemen şu kenarda. 6 kere 6 36, 96, 6, 1 toplarsam 256 değil mi? 256. Ya da 2 üzeri 4 şeklinde yazmışım bunu. Ben bu 4 üssü 2'yi 4 2'nin karesi değil mi? Bu 4'e eşit. Üstünde bir de ne var? 2 var. Bu neye eşit? 2 üssü 4'e eşit değil mi? Burada da ne var? 2 üssü 4. 2 üssü 4 çarpı 2 üssü 4 ne yapar? Tabanlar aynı ise üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. 2 üssü 8 yapar. Bu neye eşittir? 256'ya eşittir. Buraya baktığımda A çarpı B demiş. Yani Şöyle bir çizeyim. 2 üssü 4 çarpı 4 üssü 2 bölü 2 üzeri eksi 3. Tamam, ben yukarının zaten şey olduğunu biliyorum. Şuradan 2 üssü 8 olduğunu biliyorum değil mi? Bölü 2 üssü eksi 3 mü oldu? Bu bölme işlemi değil mi? Bölme işlemi. Tabanlar aynı mı? Aynı. Ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk. O zaman ben şuraya yazarsam 2 üzeri 8 eksi eksi 3'ten 2 üssü ne olur? 11 olur değil mi arkadaşlar? Sonuç ne çıkıyorsa 2 üssü 11'in cevap odur. Bir bahçıvan fidanları 6'şarlı, 8'erli ve 12'şerli saydığında her seferinde 5 fidan artıyormuş. Elindeki fidan sayısı 150'den fazla olduğuna göre en az kaç fidanı vardır demiş. Bu soru her yerde karşınıza çıkacak. LGS'de çıkacak. LGS'ye kadar girdiğiniz denemelerin hepsinde buna benzer soru çıkacak arkadaşlar. İyi dinleyin. Şimdi ben 6'şarlı saydığımda diyelim ki 6 çarpı K diyelim, tamam mı? Kaç artıyormuş? 5. Neye eşit? 8'erli saydığında 8 çarpı M. Bak aynısını diyemem. 8 çarpı M yine 5 artıyor. 12'şerli saydığımda 12 çarpı bu sefer de ne diyelim arkadaşlar? N diyelim. Artı 5 eşittir. Fidan sayımı biliyor muyum ben? Bilmiyorum. Ne diyeyim ona da? A diyeyim. Yapmanız gereken şey şu. Şuradaki ifadeler var ya, sizin şuradaki ifadelerin fazlalıklar. Siz ya terim ekleyeceksiniz ya da terim çıkartacaksınız. Önündeki ifadelerin katları olması gerekiyor. Şimdi burada 5 olduğu için tamam kolay. Ne yaparsanız hepsinden 5 çıkartırsanız zaten hepsi yok olmuş oluyor değil mi? Sınavda şöyle verebilir belki. 6K ne diyelim artı 5 diyelim bunu. Eşittir 8M artı 7. Buraya da ne vereceğiz? Eşittir 12N artı 11 olsun. Burada hepsinden 5 çıkartınca olur mu? Olmaz. Ne yapman gerekiyor mesela burada? Hepsine 1 eklemen gerekiyor. Ben buraya 1 eklersem her tarafa burası 6, burası 8, burası da 12 olur. Bak bunların katları oldu. Katları olduğunda direkt bunları silebiliyorsun zaten. Şimdi sorumuza dönelim. Bu dipnottan sonra. Şimdi o zaman ben ne dedim? Her taraftan 5 çıkartacağım dedim değil mi? Her taraftan 5 çıkartırsam 6K 5 çıkartırsam bu 5 gitti. Eşittir. 5 çıkartırsam bu da gitti. 8M eşittir. Bu da gitti. 12N oldu. Eşittir. Buradan çıkartmayı unutmuyoruz. A eksi 5 oldu. Güzel. O zaman A eksi 5 6'nın katı, 8'in katı ve 12'nin katı değil mi? Ben bunların neylerini alacağım? Ekoklarını alacağım. 6, 8, 12. Ekoklarını alırsam. Her bir tarafı 2'ye böldüm. 3, 4, 6. 2'ye böldüm. 3, 2 aynı indi. 3 oldu. 2'ye böldüm. 1, 3, 3. 3'e böldüm. 1, 1 oldu. O zaman ekoku neymiş? 2 çarpı 2'den 4. 4 kere 2 8. 8 kere 3 24'müş değil mi? Şimdi bende ne diyor? 150'den fazla demiş oluyor değil mi? 150'den fazlaysa şöyle desem a eksi 5 a eksi 5 eşittir 24'ten. 5'i karşıya attım. A buradan ne geldi arkadaşlar? 29'un katı geldi. 29 ne diyeyim? Buna da L diyeyim. 29L olsun. O zaman 150'den fazla 29'un katı ne var? Onu düşünmem gerekiyor. 29 ekleye ekleye gitseniz de olur. Ben şunu düşünüyorum. 6 ile çarpsam 6 kere 2 12 54 olmaz. 5 ile çarpsam 5 45'ten 6 ile çarpmam gerekiyor. 29'u ben 6 ile çarparsam 6 kere 9 54. 6 kere 2 12 5 elde 174 tane vardır derim. Şimdi buraya baktığımızda, sıradaki soruya baktığımızda 0,2'nin karesi demiş değil mi? 0,2 neydi? Şimdi ben ondalıklı gösterimi yazdırırken şöyle anlatıyorum. Virgülü görme, sayının tamamı ne? 0,2 değil mi? 0,2'nin tamamını yukarı yaz. 0,2 zaten 2 ile aynı. Bölü aşağıya 1 yaz. 1'den sonra virgülden sonra kaç basamak var? 1 mi? O zaman bir tane 0 attım. Neyini alacakmışım? Karesini alacakmışım. Karesini alırsam ne olur? 2'nin karesi 4. 10'un karesi 100. Bu rasyonel gösterimi bir de bunu ondalık olarak gösterelim. Ne yazıyorum burada da? Sayının tamamını yazıyorum. Birden sonra kaç tane sıfır var? 2 tane hocam. O zaman sen şuraya virgül at. Virgülden sonra 2 basamak olması gerekiyor. 0, 0 yazdım. Bu da eşit olmuş oldu. Diğer soruya baktığımda. Şimdi kök 81 demiş. Üssü 3 demiş. Güzel. O zaman ben kareköklü ifadelerde ne biliyorum? Bu 81 aslında ilk baş şunu diyeyim. 81 9'un karesi değil mi? Güzel. O zaman ben şunu şöyle bir düzenleyeyim. Kök 9'un karesi üzeri 3. Buradaki kare buradaki kökü götürdü. Dışarı ne diye çıktı? 9 üssü 3 diye çıktı. 9 üssü 3 neydi? 9 kere 9 81. 81 çarpı 9 729'dur benim cevabım. Son soru olarak da şey demişim.
Parantez içerisindeki eksi 3 üzeri 4 ve parantez olmadan eksi 3 üzeri 4'ün sonuçlarını karşılaştır. Eşit olup olmadığına bak ve açıkla demişim. Şimdi şöyle bir mantık var. Sen buradaki parantezi al, bu parantez ne anlama geliyor? Sen buradaki 4'ü hem eksiyi 4 kere çarp demek hem de 3'ü 4 kere çarp demek. Yapalım o zaman. Eksiyi 4 kere çarparsam, yani eksi çarpı eksi çarpı eksi çarpı yazmak yerine eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı. 2 saat eksileri de çarpmanıza gerek yok. Eğer çift sayıda eksi varsa artıdır arkadaşlar. Bu artı 81. Şimdi bu şunun gösterimi. Şimdi bu ifadeye bakacak olursam buradaki 4, 4'ün anlamı 3'ü 4 defa yaz çarp demek. Eksi yok. Eksinin üstünde ne var? 1 var. Görünmeyen 1 olarak alabilirsin. O zaman ben şöyle yapıyorum. Eksi 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81. Bunlar zaten artı, eksi ile artının çarpımı, eksi, eksi ile artının çarpımı, eksi, eksi ile artının çarpımı, eksi. Şunu da söyleyeyim. Tek sayıda eksim varsa eksidir zaten arkadaşlar. O zaman parantezin anlamı üssü birleştirmek. Birleştirmekten kastım şu. Yani üssü dağıtıyorsunuz. Ortak çarpan parantezi gibi düşünün bunu. Yani 4'e hem 3 ile hem de eksiyi 4 defa çarpmak anlamına gelir parantez koyarsam. Parantez koymazsam buradaki 4 sadece 3'ü 4 defa çarp demektir. Umarım sınavdan 100 alırsınız. Başarılar şimdiden, görüşmek üzere. Bu arada söylemeyi unuttum. Anlamadığınız yerler varsa yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Umarım herkes yüksek alır. Tekrardan görüşürüz.